Devlet Hastanesinde 14 Mart Tıp Bayramı töreni.
Atatürk büstüne.
Hatay Tabip Odası, 14 Mart Tıp Bayramı dolayısıyla İskenderun'da Numune Mahallesi'ndeki Devlet Hastanesi bahçesinde Atanın manevi huzurunda çelenk sunma töreni düzenledi.
Tıp Bayramı'nın ortaya çıkışı 14 Mart 1827'de 2. Mahmut döneminde
Sabah saatlerinde Devlet Hastanesi Başhekimliği önündeki Atatürk büstü önünde gerçekleşen törene, Hatay Tabip Odası Yönetim Kurulu üyesi Şükran Güleç Barutçu, İskenderun Devlet Hastanesi Başhekimi Veysel Yıldırım, doktorlar ve sağlık çalışanları katıldı.
Okulun kuruluş günü olan 14 Mart tarihi de Tıp Bayramı olarak kabul edilmiştir. Tıp Bayramı'nın ilk kutlaması 14 Mart 1919'da işgal altındaki İstanbul'da yapılmıştır. Tıbbiye 3. sınıf öğrencisi Hikmet Boran önderliğindeki tıp okulu öğrencileri işgali protesto için toplanmış ve dönemin ünlü doktorları da destek vermiştir. Böylece ilk tıp bayramı tıp alanında emek verenlerin yurt savunma hareketi olarak başlamıştır. Günümüzde 1976'dan beri sadece 14 Mart günü değil, 14 Mart'ı içine alan hafta boyunca kutlama yapılmakta ve bu hafta tıp haftası olarak kabul edilmektedir. Bugün tüm Türkiye'de 14 Mart'ta hekimler grev yapıyorsa artık bunun adı bayram günü değil, mücadele günü olmalıdır. Bugün de Hikmet Boran gibi hekim ve hekim adaylarına ihtiyacımızın olduğu bir dönemdeyiz. Sağlıkta dönüşüm programı sonucu sağlık hizmetinin ticari boyutunun ağır basması, sağlık alanında yozlaşmalara yol açmış, sonuçta geldiğimiz noktada yeni doğan skandalında da görüldüğü gibi sistemin artık işlemez ve çökmüş durumda olduğu iyice açığa çıkmıştır. Özel sektör kamu kaynaklarıyla büyütülmüş, kamu sağlık kuruluşları işletme haline getirilmiş, vatandaşın cepten sağlık harcamaları giderek artmış, sağlık piyasa koşullarına terk edilmiştir. Bunun sonucunda yeni doğan bebeklerin ölümü üzerinden bile para kazanmayı düşünen bir sektöre dönüşmüştür. Son 20 yılda kamudaki yatak sayısı %130 artarken özel sektörde %450 artmıştır. Kar getirmeyen koruyucu sağlık hizmetlerine yeterli kaynak ayrılmamış, olanaklar daha karlı olan tanı ve tedavi hizmetlerine kaydırılmıştır. Hekimler ve sağlık çalışanları şiddet, mobbing, aşırı iş yükü altında meslek değerlerine saygı duyulmayan, güvencesiz ve düşük gelir koşullarında hizmet vermeye çalışır hale gelmiştir. Yoksulluk sınırı düzeyindeki emekli aylıkları yüzünden pek çok hekim emekli dahi olamamaktadır. Özetle mevcut sağlık sistemi halkın sağlık sorunlarını çözmediği gibi hekimleri ve sağlık çalışanlarını her anlamda tüketmektedir. Oysa ülkemizin sağlık alanındaki bilgi birikimi, maddi olanakları ve insan gücü halkın sağlıklı ve mutlu olduğu, sağlık çalışanlarının emeklerinin karşılığını aldığı ve en iyi hizmeti sunduğu bir sağlık sistemini kurmaya yeterlidir.
Ve başka bir sağlık sistemi mümkündür. Peki neler yapılırsa düzelir? Sağlık finansmanı da içinde hastalardan alınan katkı paylarının yer aldığı prime dayalı bir finansman modeli uygulanmakta. Bizim önerimiz de sağlık merkezi bütçeden finanse edilecek. Katkı payları, ilave ücretler, tamamlayıcı sağlık ücretleri gerekmeyecek. Sağlık hizmetini sunan ve finanse eden aynı kurum olacak. Öncelikle koruyucu sağlık hizmetleri olacak. Basamaklandırılmış bir sağlık sistemi kurulacak. Bölgesel ihtiyaçlara göre merkezi olarak planlama yapılacak. Sağlık politikaları belirlenirken hem uygulama hem denetim süreçlerinde meslek örgütleri, sendikalar ve toplum temsilcilerinin katılımı sağlanacak. Taşeron hizmet alımı, kamu özel işbirliği gibi uygulamalar olmayacak. Hastane yönetimlerinde, karar süreçlerinde hekim ve sağlık çalışanlarının demokratik katılımı ile mesleki özelliklerinin yeniden kazanılması ile sağlanacak. Hekimleri ve sağlık çalışanlarının hakları korunacak, liyakat ve ekip çalışması esas alınacak. Olan bir sistem kurulacak. Sağlık personeli atamalarında güvenlik